hocam bir de duymuşsunuzdur belki Çinliler bir seccade yapıp satıyorlarmış ee, bu kaçıncı rekatta olduğunu hatırlayamayan yaşlı hastalar için yaşlılar için kaçıncı rekatta olduğunu söylüyormuş seccade şu anda üçüncü rekattasınız <laughs> Çinler putlar, <estağfurullah. gülüyor> ya kitap kafir para için değil mi? <laughs> <Bana> yapıyorlar. <laughs> <laughs> niye Çinli'ye uyuyorsun ya? Allah talepa da aynı şekilde verilmiş Zannına göre hareket edeceksin ya. Yani oraya kulak verdiğin zaman oraya kulak verirsen namazın bozuluyor. E Çin'in umurunda mı senin namazın sahih olmuş, olmamış, yerine gelmiş, gelmemiş. Bir zamanlar da Japonlar aynı şekilde Kabe resimlerini seccadeye aynı şekilde basıyorlardı ki sinirlisin. Senin ahmaklık ediyordun, anıyordun. Aldıkça o daha çok basıyordu, tamam mı? E sonra öğrenmeyince falan namaz geçti. Ya e, onun e, umurunda mı sanki? E, bakıyor ben diyor nasıl tokatlarım nasıl para kazanırım? Onun derdinde. Çinli'nin umurunda mı senin aynı şekilde namazın olmuş olmamış falan? E, Çinli gibi düşünen Türkiye'de çok var öyle. Mürtedi var, insizi var, kitapsız kafiri var. Ne alacakmış canım falan var ya öyle beyanatta. E, bu diyor hacı diyor şeye e, ha, orucu diyor kısa günlere alsak ne olur diyor falan. Haccı da yıl içine yaysak diyor. ha, Yaysak böyle taksit taksit yapsak falan. Bir diyor. herkesi topluyorsunuz Aha. sonra yığıyorsunuz diyor. Adam e, insanların e, kendileri böyle uyduruk oldukları için beyinleri de çalışmaz bunlar. Ahmaktır bunlar kitapsız kafirlerin mürtetleri. Hele mürtetler kitapsız kafirlerle işte Ondan da, da aşağı. Çünkü hakikati gördükten sonra reddetmişler bunlar. Teda hidayet nasip etsin Diyecek herhangi bir şey bir söz konusu değil. Ee, uygun uygun değil. değil yani. Uygun değil. Dışarıdan gelen komuta uyunca e, namaz bozuluyor değil mi? Namaz bozuluyor. Veya birisi selam verdi, selamına cevap verince namaz bozuluyor. Bozuluyor. Şeyde e, mesela saatte bediydi yazılıyor o. Çok açık net ifade edilmiş. Çok. E, mesela çok. orada bir şey geçiyor. Adam camiye geldi mesela. E, ...baktı ki, mescit diyelim... ...baktı ki, yani... ...bir saf tamamen dolu. E, yani... ...sağdan veya soldan başlanmaz. Tek başına... ...durmak da mekruh. Hemen tam... ...imamın arkasına gelir, oradan başlar saflar. E, Oradakini birisinin omuzuna dokunur. Ama o omuzuna... ...dokunduğu kimse de meseleyi bilmesi lazım. E, Omuzaya dokunur. Biraz sonra o kimse... ...kendi isteğiyle geri gelir, bu da onun yanına durur. Böylece mekruh ol, işlemekten kurtulur. Ama... Bunun dokunmasıyla hareket derse namazı bozulur buyuruyor. Namazı bozulur. Veya aynı şekilde geldi mesela birisi namaz kılıyordu ya dedim farz mı kılıyor ben buna uyuyum falan eğildi. Sen farz mı kılıyorsun falan dedi. Ee, yani adam e, kendi yer, e, şeyiyle başını böyle kendi iradesiyle eğerse mesele yok. E, adam dedi ki de farz kılıyorsan başını eğdi. Dedi. <laughs> Onun komutasıyla bu da başını eğdi. <laughs> namazı gitti. <laughs> tamam dışarıdan müdahale edildi. <laughs> ya da evet farz kılıyorum dedi. <laughs> evet farz kılıyoruz. <laughs> Aa, e, o zaman namazı gitti tabii. Efendim e, tabi buna ben e, şey daha da yapıyorlar ya şimdi işte. Benim düşüncem tam kağıdının ortasına koca bir direk. O da sana o şeyler gibi söyleyiver. E, Park'lardaki salıncaklar var ya dönme dolap diye, ya dönme dolap değil salıncak. <laughs> Can milleti Böyle Buraya bir tane de şey yapacağım. Giriş. Paracıkları alacağım. Yapalım. Olmaz mı? Hayal mi? Ortak yapalım. <laughs> ortak yapalım. <laughs> Beni de ortak alırsanız olur. <gülüyor> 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 bu, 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 birisi itiraz ediyor. Diyor ki Osman hocam diyor ki işte böyle oraya katlar yapmışlar e, efendim katlardan yüksekten olmaz diyor. Bunun kaydı kuydu var mı diyor. Yani bunun belgesi var mı diyor. Kaynağı var mı diyor. Yani var tabii. Niye olmasın diyor. Senin yaptığının kaynağı var mı? Kaydı kuydu var mı? Neye dayanarak yaptın sen onu? Hangi delile dayandın? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyanın başlangıcından sonuna kadar olmuş olacak. Olmuş olacak. Her şeyi Rabbim bana bildirdi. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ileride aynı şekilde insanların nüfusun artacağı kendisine bildirildi. Gördü mü? Gördü. E o zaman nüfus çoğaldığı zaman buna başka çareler de aynı şekilde araştırmalı. Halbuki sonra gelen alimler mesela bin sene sonra gelen İmam Rabbani Hazretleri üstüne basa basa buyuruyor ki ibadeti nasıl emredilmişse o şekilde yapmak lazımdır. Peygamber Efendimiz nasıl yaptıysa öyle yapılır bu. E, ayrı yapınca efem yerdar. dar. E Osmanlı yapıyordu bunu arkadaş. Osmanlı yapıyordu. Nöbet nöbet koyuyordu. Kadın ayrı, erkeği ayrı koyuyordu kadın ayrı, erkeği ayrı koyuyordu ve, ve bunların hepsi de aynı şekilde telafi oluyordu. Zor bir şey değil, Yap yapılabilir. Ya bunlar yapmak için değil, bozmak için de harekete geçiyor. E şimdi Kabe muazzama artık göremiyorsun. Yüksek etrafını çevirdi, yaptı. daha helikopterle şey yapacaksın. Hira Dağı'ndan bakınca da göremezsin artık. Helikopterle tepeden bakarsan adamların maksadı Kabe görünmesin. Hani eskiden böyle fotoğraflar çekilir Kabe görünür ya. Şimdi helikopterle çıkın tepeden çekeceksin o fotoğrafı. Başka türlü görme şansı yok. Dışarıdan görme Kabe'lik içindeki o binayı da yükseltsek olmaz mı? Ee, şey Kabe'nin kendisi evet, mi? Kendisi. O da aynı bir değişiklik olur. Çünkü bugüne kadar gelen ta Peygamber Ali Aleyhisselatü Vesselam itibaren o belli bir yüksekliktedir. Onunla oynamak, değiştirmek olur. Seyfim Arvasi Hazretleri bir yere gidiyor. E geldiği zaman hani demişler ya burası şeydir söyleyiver e, sıkıntılı olmuştur şuralar değiştirelim. Pengel. Gelip bir bakıyor. E, çelalleniyor mu bari? Buyuralar ki bizden önce burada büyükler oturdu. Onların orada teveccühü vardı. Niye değiştirdiniz? E Onlar o bakıyorlar. E şimdi adam minaya e, şeyler kamelyalar koymuş mesela. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oralara nazar etti. Eshab-ı kiram nazar etti. Ve habiler Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam nazar ettiği, Eshab-ı kiramın, Evliya-i kiramın nazar ettiği yerler hepsini kapattılar. Kupkuru betonu görüp görüp geliyorsun. Görüp görüp geliyorsun. Allah Teala hidayet nasip etsin. İnşallah bana. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.